Ebu Zer Eyyubi, selamünaleyküm. Afganistan'da Taliban'a rağmen Türkiye'nin bulunması konusunda ne buyuruyorsunuz? Orası karışık bir iş, siyaset işi. Orada bulunmamız bulunmamamızdan daha iyidir. Ama siyaset meselesi, fazla girmeyeceğim o işe. Sezgin. Hocam son sorum. Taliban'dan dolayı Türkiye'ye gelmesi muhtemel Afgan göçmeni şu anda gündemde. Suriyeli göçmenlerde sayıları milyonlara yaklaştı. Hepsi değil ama bazı Suriyelileri görüyoruz. Geri dönüp savaşmak yerine parklarda, caddelerde gezip tozuyorlar. Bu milletin canını sıkıyor. Bu tipler için size de ne yapın? Bu tiplerin yüzünden ırkçılığın, ırkçıların ağzına malzeme çıkıyor. Siyaset ayrı bir şey. Siyaset ayrı bir şey. Bilmediğimiz şeylere girmememiz lazım. Kafamızı o işe yormamamız lazım. Burada beş milyon Suriyeli varsa o beş milyonun Suriye'de yerleri var, evleri var, tapuları var, bilmem neleri var. İlk fırsatta bunlar tapularını isteyecekler, evlerine gidecekler. Biz de herhalde onları elimiz bağlı, kolumuz bağlı seyretmeyeceğiz. Buradaki arkadaşlık yaptığımız, kardeşlik yaptığımız insanlara diyeceğiz ki hadi bakalım tapuyu Türkiye'ye. Öyle mi? Bilmiyoruz yani. Siyaset işini bilmiyoruz. Siyasette bir meselenin bütün dünya çapında istihbaratları var, haberleri var. O nerede, niye öyle oluyor, nasıl oluyor bilemiyoruz. Şimdi mesela bir şey söyleyeyim. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri bilhassa Yemen'den Sünni aileleri çok büyük kafileler halinde getirmiş, Fırat boyuna göç ettirmiş, yerleştirmiş. Niye? E niye olacak? İran'ın Şii istilasını Anadolu'dan muhafaza etmiş. Yoksa İran Şii istilasına girmiş Anadolu'ya. Anadolu'yu tamamen rafazı yapacak. Yavuz Sultan Selim işi sezmiş. Sünni aileleri, sağlam aileleri bu Fırat boyuna yerleştirmiş. Ve İran'dan gelen tehlikeyi ortadan kaldırmış. Şimdi o gün için o işe baksan diyeceksin ki devlet bu külfete niye giriyor? Ama devletin bir aklı var, bir fikri var, bir tedbiri var, bir düşüncesi var, ona göre yapıyor. Asırlık işler yapar yani. Onun için ben bu Suriye işinde bir yanlış görmüyorum.
Suriye işinde bir yanlışlık yok. Bilakis çok büyük bir siyaset var. Çok büyük. Yarın onların tapularını Türkiye'ye getirmesine ne Fransa'nın itirazı olabilir, ne Alman'ın, ne Amerika'nın. Bizim kardeşlerimiz bunlar bugün kaç senedir bize bakıyorlar. Biz bunlara tabiiz. Oldu bitti. Bilmiyorum. Bu bir tanesi. Bunun gibi yüzler mesele vardır. Bence bilmediğimiz işlere fazla meşgul olmasak daha iyi olur.